Bir nesne kendi doğal frekansında ya da buna yakın bir frekansta titreşime zorlandığında bu nesne yüksek bir titreşim seviyesine çıkmış olur. Bu nesnenin daha önce deneyimlediğinden daha şiddetli titreşmesine yol açar arkadaşlar bu durumda. Bu tür olaylara rezonans diyor. Şimdi rezonansın günlük hayatta karşılaştığımız bazı durumları var. Bunlardan bir tanesi yan yana duran iki diyapazondan birine vurulduğunda bir süre sonra diğerinin titreşmesi. Yani buradaki diyapazonlarınızın bir kere özdeş olması lazım. Birine vuruyorsunuz. Onun titreşimi arkadaşlar yanındaki özdeş olan başka bir diyapazonu onu titreştirmeye başlıyor. Onu titreşime zorluyor. Dolayısıyla bu rezonans özelliğini gösteren bir durumdur. Mikrodalga fırınlarda yemeğin ısıtılması, oradaki mikrodalganın arkadaşlar ürettiği mikrodalga frekansı oradaki yiyeceğin içerisindeki dipol moleküller arkadaşlar titreşime zorlar. Dolayısıyla o titreşim nedeniyle de orada sürtünme nedeniyle ısı açığa çıkar ve böylece yemek pişmiş olur. Yine bu da rezonans durumuna örnek bir olaydır. Böbreklerde oluşan taşların ses dalgalarıyla kırılması. Buradaki arkadaşlar ses dalgalarının mesela bunu camlar titreştirmesi gibi oradan da düşünebilirsiniz. Bazen ses, yıldırım, şimşek gibi olaylarda camların titreştiğini hissedersiniz. İşte bu aynı durum arkadaşlar yüksek frekans seslerle taşları kırmak için de kullanılabiliyor. Böbreklerde oluşan taşların ses dalgaları kırılması tıpta kullanılan bir durumdur arkadaşlar. Bu da rezonans durumudur. Dolayısıyla buradaki örneklerin tamamı rezonansla ilgilidir. Doğru cevap E seçeneğidir.